Bu hafta sınav var, L G S var. beş Haziran Pazar günü sınav yapılacak. Şimdi sınav günü ne yapmalıyız? Onunla ilgili bilgi vermek istiyorum size. Sınava gelirken bir kere yanınızda kaleminiz, silginiz, açacağınız, uçlu kalem kullanıyorsanız kalem ucunuz ve bir kimlik belgeniz olması gerekiyor. Kimlik belgesinden kastım yeni kimlik olması veya fotoğraflı kimlik olması şart değil. Eğer geçerli bir kimliğiniz varsa, şu an yanınızda elinizde bulunan kimliğiniz geçerli bir kimlik oluyor. Değiştirmenize gerek yok. Tekrar edi-, ediyorum. Geçerli bir kimlik, kalem, silgi, açacak veya kalem ucu yanınızda şeffaf bir şişede suda bulundurabilirsiniz. Bunları alıyorsunuz arkadaşlar pazar günü. Saat dokuzda okulda olacak şekilde ayarlıyorsunuz kendinizi. Birinci oturum biliyorsunuz dokuz otuzda başlıyor. Ama siz dokuzda okulda oluyorsunuz. Yarım saat önceden okulda olmanız, olmanız lazım. Çünkü yerleşme, işte kitapçıkların dağıtımı falan yarım saat zamanımız alacaktır. Sınava giriş belgesini ne yapacağız, nereden alacağız diye soranlar vardır illaki. Sınava giriş belgesi çıkarmanıza gerek yok arkadaşlar. Sınava giriş belgesini okul, okul olarak biz çıkarıp kendi sınıflarınızda, kendi sıralarınızda hazır olarak bulunduracağız. Sınav dokuz otuzda başlıyor birinci oturum, sözel oturumu. yetmiş beş dakika sürecek. onu kırk beş geçe birinci oturum bitecek. kırk beş dakikalık bir ara ver. Tabii ki bu kırk beş dakikanın kırk beşini de ara olarak kullanmayacaksınız. on bir otuzda ikinci oturum başlayacak. on bir çeyrek, on bir on gibi sizi içeri almaya başlayacağız ikinci oturum için. Kitapçıkların dağıtımı, işte sayma, eksikleri belirleme falan işlemlerinden sonra on bir otuzda ikinci oturumunuz, sayısal oturumunuz başlamış olacak. Bu da bir saat yirmi dakika, yani seksen dakika sürecek. Dolayısıyla on iki ellide sınavınız bitmiş olacak. Yanınızda kendi kalemlerinizi getirebilirsiniz. Uğurlu saydığınız kalemler vardır belki. Bunlarla sınava girebilirsiniz. Uçlu veya kurşun olması fark etmez arkadaşlar. Bunun yanında kitapçıklarınızı sınavdan bir gün sonra vereceğiz. Bir gün sonra okuldan gelip kendi kitapçıklarınızı alabileceksiniz. Bunun haricinde merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sınavda da okul olarak başarılar dileriz.